Sayın Bakanlarım, değerli misafirlerimiz, şimdi MÜSİAD Gençlik Kurulu Başkanı Sayın Faruk Akbal'ı açış konuşması için huzurlarınıza davet ediyorum. Allah yardımcınız olsun başkanım.
Kıymetli bakanlarım, sayın milletvekillerim, değerli genel başkanım, sivil toplum, siyaset, iş dünyası, akademi camiası ve kamu kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, çok kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler. Ayrıca bu soğuk Aralık gününde bizleri yalnız bırakmayarak dünyanın dört bir tarafından binlerce kilometre öteden davetimize icabet ederek bizlere kışın ortasında adeta baharı yaşatan tüm genç girişimciler ve de azimleriyle ve tutkularıyla bu vatana ve bu insana olan inançlarıyla ülkemizin ve bölgemizin gelecek harcını karan Tekirdağ'dan Diyarbakır'a, Samsun'dan Hatay'a, Van'dan İzmir'e, tüm Türkiye'yi kucaklayan genç MÜSİAD'lı kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. İstanbul Ticaret Odası ortaklığıyla dünya çapında bir marka haline gelen Uluslararası Genç İş Adamları Kongremizin dördüncüsünü gerçekleştirmek üzere bugün İstanbul'da kültürlerin, medeniyetlerin doğduğu, büyüdüğü ve tarihe yön verdiği 4000 yıllık başkentte sizlerle bir araya geldik. Sadece İstanbul'umuz değil aslında, tüm şehirlerimiz de kabuklarını kırıyor, geç gelen baharımızın çiçekleri gibi birer birer açıyor. Bu final kongremizi gerçekleştirmeden evvel Rize'de, Ankara'da, Konya'da, Malatya'da, Hatay'da, Mersin'de ve de Berlin'de girişimciliğin sorunlarını farklı noktalardan ele alan paneller gerçekleştirdik. Ve nihayet iş dünyasına yeni bir soluk kazandırmasını amaçlayarak iş dünyasında rızk ve risk ikilemi temasıyla 4. Uluslararası Genç İş Adamları Kongremizi gerçekleştiriyoruz. MÜSİAD için rızk kavramı maddi kazançtan daha fazlasını ifade etmektedir. Ataullah el-İskender'in deyimiyle rızktan şüphe etmek, rızkı verenden şüphe etmektir. Çünkü rızk sıhhattir, rızk nimettir, rızk kazançtır, rızk yaşamakta olduğumuz şu ömre bütünüyle hayat katandır. Diğer taraftan risk kavramını da o yüzeysel anlamıyla değil, Bireyin topluma katacağı bir değer, toplumsal bir sorumluluk bilinciyle ele alıyoruz. 2 gün sürecek kongremiz boyunca girişimcinin almış olduğu riskin toplumsal bir rızka nasıl dönüştüğünü izleyeceğiz ve riskin hudutlarını yine bu bakış açısıyla çizeceğiz. Evet, hudutlarını diyoruz çünkü risk maddi zararları göze almaktan da daha fazlasını ifade etmesi gereken bir kavramdır. Bize göre risk almak demek, kaybedilen bir sermaye, zarar eden bir şirket, değer kaybeden bir hisse sahibi olmak değil. Bize göre asıl risk, erdemini bilançolarda yitirmek, kazancının bereketini görememek, kanaat gibi bir hazineyi idrak edememektir. 2023 hedeflerine doğru yol alırken risk kavramına çok boyutlu bir anlam katmalı, girişimciliği, üretkenliği, inovasyonu, katma değeri teşvik ederken işte böylesine bir derinlik sağlamalıyız. Değerli misafirler, Genç MÜSİAD olarak söz konusu girişimcilik ve girişimciliğe destek olduğunda hep bir adım önde olmaya gayret ettik. Geçtiğimiz yıl İstanbul'da kurduğumuz girişimcilik merkezimizde 30 girişimcimize bir yıl boyunca hem tam donanımlı ofis imkanları sağladık, hem de eğitim ve mentörlük hizmetleri vererek işlerini nasıl büyüteceklerini öğrettik. Daha bir yıl önce girişimcilik merkezimizde iş fikrini hayata geçiren Eralp Şen kardeşim bugün Maslak'taki ofisinde 20 kişiye istihdam sağlamaktadır. İş dünyasından çıkardığımız bir ders var ki, girişimcilerin doğru desteklerle buluşması, doğru şekilde motive edilmesi çok büyük önem taşımaktadır. Çünkü elinden tutanı olmayan bir genç girişimcinin kendi çabasıyla ayakta kalması günümüzde oldukça zor ve hatta imkansız denecek kadar zordur. Ve çalışma hayatına tek başına başarısızlığı tadarak başlayan bir gencin girişimciliğe küsmesi de özel olarak ele alınması gereken bir problemdir. Ayrıca gençleri kıran kırana bir rekabete sürükleyen, hızlı zengin olmanın formülleriyle büyüleyen bir anlayış girişimcilerimizi kapitalizmin ürkütücü dalgalarına terk etmektedir. Girişimcilerimizi bu yıkıcı dalgalardan koruyabilmek adına melek yatırımcılık kavramını detaylı bir şekilde ele aldık. Melek yatırımcılık, bu toprakların iş yapma biçimine, sosyo-kültürel değerlerine uygun hale getirilmeden uygulandığında işte az önce bahsettiğim sorunlar ortaya çıkmaktadır. Bu kavramı sil baştan değiştirmedik. İçine hem büyüyen yeni dünyayı kattık, hem de iletişimi, bilimi ve teknolojiyi öz değerlerimizle harmanlayarak kendi yatırım modelimizi geliştirdik. Ve bu modeli bugün ilk defa sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Modelimizin ismi Hami Yatırımcılık.
Hami yatırımcılıkta işin merkezine kazancı değil, genç girişimciyi koyduk. Öncelik olarak kar etmeyi değil, girişimcinin yetişmesini belirledik. Bu modelde hami yatırımcı yatıracağı sermayeye karşılık en fazla %40 hisse satın alabilecektir. Çünkü genç girişimcinin işinin hep birincil sahibi olarak kalmasını önemsiyoruz. Hami yatırımcılık, yatırımcının sadece nakdi sermaye koymasının da yetmeyeceği bir modeldir. Yatırımcılarımız Hami isminin gereğini yerine getirerek gençlerimizin evvela önündeki o sisli, puslu havayı aralayacak ve onlara kimi zaman bir abi, kimi zaman bir öğretmen, kimi zaman da bir ortak olarak yaklaşacak ve gelişimlerine adım adım değer katacaklardır. Değerli misafirler, hami yatırımcılık kültürünü gençlerle hızlıca buluşturmak için 100 fikir, 100 şirket, 10 milyon destek projesini 2 ay önce başlattık. Ve bugün 500 nitelikli başvuruyla karşınızdayız. Ümidimiz bu proje başvurularının Türkiye'de ve dünyada ses getirecek projeler olmasıdır. Bu projelerden birini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Babası çiftçi olan bir gencimiz İstanbul'da makine mühendisliği okurken kendi geliştirdiği projesiyle hem babasının işini kolaylaştıracak hem de toprağını daha verimli ekip biçmesini sağlayacak yeni nesil bir biçer döver tasarladı. Adını Tekno Biçer koyduğu bu projeyle 100 fikir 100 şirket 10 milyon destek projeleri arasında yerini aldı. Ömer Muratlı kardeşimizle eminiz ki babası gurur duyuyordur. Çünkü biz Ömerlerimizle gurur duyuyoruz. Sayın Bakanlarım, değerli misafirler, bugün burada iş dünyasını temsil eden 1000'den fazlası yurt dışından olmak üzere toplamda 3000'i aşkın genç girişimciye ev sahipliği yapmaktayız. Bizler bilmeyi, öğrenmeyi, öğrenmek için de gezmeyi, dünyanın dört bir tarafına giderek el ele tutmayı, göz göze bakmayı, gönül gönüle vermeyi kendimize şiar edindik. Bugün burada 50'yi aşkın ülkeden misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bu elbette o kadar kolay olmadı. Yurt dışından gelen misafirlerimizi davet edebilmek için yalnızca geçtiğimiz bir aylık süre zarfında 17 farklı ülkeye ziyaretler gerçekleştirdik. Birçok diyardan dostlar edindik. Onlara kendimizi anlattık, milletimizi anlattık, hayallerimizi paylaştık. Her gittiğimiz ülkede bize gösterilen teveccühten anladık ki MÜSİAD olarak taşıdığımız sorumluluk ülkemiz sınırlarını çoktan aşmış.
Değerli misafirler, üzerinde yaşadığımız bu coğrafya birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bereketli topraklardır. Buranın bereketi sadece toprağında değil, buranın bereketi üzerinde yaşayan insanlarındadır. Farklılıklarımız mutlaka olacaktır. Zira üzerinde yüzlerce farklı kimliği barındıran bu coğrafyada farklılıklarımız ancak ve ancak zenginlik, ancak ve ancak berekettir. Kadim değerlerimizin bize öğrettiği belki de en önemli değer, insanı insan olduğu için sevmekken onlarca yıldır etnik çatışmalarla, haksız çatışmalarla biz gençler, biz analar, babalar, abiler, kardeşler, ablalar olarak bunun bedelini ağır bir şekilde ödedik ve maalesef kimilerimiz de ödemeye halen devam ediyor. Ve kaybettiğimiz onca yıl ve kaybettiğimiz onca gençlerden sonra da görüyoruz ki silahla, kinle, öfkeyle gelmeyen huzur ve barış adaletle, özveriyle ve hoşgörüyle gelmektedir. Dünyanın farklı coğrafyalarından gelen genç kardeşlerim, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hemen yanı başında bulunan gençlerin yaşadıklarından, o anlam dolu hayatlarından bir haber olamayız. Abdullah İbni Ömer'in bitmek tükenmek bilmeyen hizmet arzusundan bir haber olamayız. Ubeyd bin Kab'ın ilim ve tebliğ aşkından bir haber olamayız. Hasan ve Hüseyin efendilerimizin cesaretinden bir haber olamayız. Sa'd bin Muaz'ın Uhud'da ayaklarını bile kıpırdatmadan göstermiş olduğu kararlılıktan bir haber olamayız. Çünkü yaşamakta olduğumuz bu gençliği nerede harcadığımız konusunda da hesaba çekileceğiz. Unutmayalım ki gençlik de yalnızca yaşla değil, gençlik aşkla alakalı bir haldir. Buna en güzel örnek de hemen yanı başımızda meftun bulunan, 90'lı yaşlarında İstanbul surlarına dayanan, 21 yaşındaki Fatih'le aynı aşkı taşıyan Eyyub el Ensari Hazretleridir. Kıymetli Hazirun, sizlere böylesine bereketli bir organizasyonu hazırlayabilmiş olmaktan duyduğumuz mutluluğu ifade etmek istiyorum. Bütün hazırlık süreçlerinde bizlere verdikleri destekten ötürü Büyük MÜSİAD ailesi adına Sayın Genel Başkanımız Nail Olpak'a ve Yönetim Kurulu'na yürekten teşekkür ediyorum. Sözlerimi burada tamamlarken birbirinden kıymetli konukları ağırlayacağımız 4. Uluslararası Genç İş Adamları Kongremizin ülkemize, milletimize, ümmetimize ve tüm insanlığa hayırlar getirmesini diliyor ve sizleri Allah'a emanet ediyorum.